Fahri ile Fikri.
Fahri bugün bahçede oturmuş, elinde defter kalem bir şeyler karalıyordu. Ne yapıyorsun dostum dedim. Ders çalışmak için erken değil mi? Bizimki hemen diklendi. Ne dersi Fikri? Yatırım derdindeyim ben. Yatırım mı? Ne demek o? Tabii ki para. Bu yaşıma geldim, hiçbir yatırım yapamadım. Dikili bir ağacım bile yok. İlahi Fahri, 3 kuruş harçlık alıyoruz. Bu normal değil mi? Değil. Ben kararımı verdim. Artık köşeyi döneceğim. Hadi bana eyvallah. Allah Allah. Fahri'nin hali pek hayra alamet değil. Bu telaşı anlamadım. Birkaç saat sonra. Sokağın başından çocuk sesleri geliyor. Yoksa bizim takım mı toplandı? Gidip bakmalı. Aa, o da ne? Fahri değil mi o? Üzerinde eski püskü giysiler. Başında delik deşik bir şapka, belinde kalın bir kuşak, yüzünü rengarenk boyamış, elinde de bir süpürge. Tam bir korkuluğa benzemiş. Bir yandan da bağırıyor. Yok mu dünyanın en korkunç korkuluğuyla fotoğraf çektirmek isteyen? Bir fotoğraf 5 lira, iki fotoğraf 7,5. Haydi çektirip Facebook'ta paylaşın. En az 100 beğeni alırsınız. He, mesele anlaşıldı. Fahri'nin para kazanma planı buymuş. Bizim mahallenin çocukları da korkuluğu ne çok severmiş. Oh oh! Fotoğraf çektiren çektirene. Fahri benim şaşkın şaşkın olanları seyrettiğimi görünce seslendi. Fikricim, gel seninle de çekilelim. Sana %10 dost indirimi yaparım. %10 dost indirimini nazikçe geri çevirdim. Bu manzaraya daha fazla dayanamayacağım. Fahri'nin şu garip kostümü ve çocukların fotoğraf çektirme merakı gözüme pek normal görünmedi. Para kazanmak bu kadar da basit olmamalı canım. Ertesi gün sokakta Fahri'yi gördüm. Bu sefer de önüne bir baskül koymuş, gelene geçene sesleniyordu. Bir bu eksikti. Paradan sonra bir de kilomuzu hesap eden Fahri. Sessizce oradan geçeyim dedim. Kurtulmak ne mümkün. Gel Fikricim, senin boyun ve kilon arasında bir dengesizlik görüyorum. Baskülümde tartıl, sana %10 dost indirimi. Ben tipimden memnunum arkadaşım dedim. Sana bol müşteriler. Gel zaman git zaman bizim Fahri işleri iyice ilerletti. Yapmadığı meslek kalmadı diyebilirim. Apartmanın bahçesine tek kişilik tiyatro çadırı bile kurdu. En son gördüğümde tanesi 50 kuruştan cam bilyelerini satıyordu. Oo, bu kadar ticaretten sonra köşeyi dönmüş olmalı. Kazandıklarını nereye yatıracak dersiniz?
İşte ben böyle merak içinde sokakta yürürken birden dona kaldım. Aa, bakkalın köşesindeki o kartondan kulübede ne? Fahri büyük bir buzdolabı kartonuna pencere açmış, içine de girip kendince büfe yapmış. Büfenin sağına soluna jelibonlar, cipsler, cikletler asmış. Yerdeki kasada meyve suları, gazozlar. Kısacası bizimki kendine iş yeri açıp mahalledeki çocuklara satış yapmıyor mu? Tam neler oluyor burada diye yaklaşıyordum ki bakkal amca kapıda göründü. Çok kızmış gibiydi. Belli ki karton büfeyi o da yeni görmüştü. Fahriye çıkışarak "Bu da ne? Ocağıma incir ağacı mı dikeceksin? Madem dükkan açtın göster vergi levhanı. Yoksa çek arabanı" gibi şeyler söyledi. Sonracığıma ortalık toz duman. Ortada ne büfe kaldı ne dükkan. Fahri kuzu kuzu eşyalarını topladı. Doğru eve. Şimdi adam gibi okulunu bitirip aslanlar gibi ticarete atılacağı günlerin hayalini kuruyor. Bekle dostum. Günler torbaya mı girdi? Her şeyin bir vakti saati var. Ticaretin de bir ahlakı adabı var, değil mi?
Fahri para kazanmak için ne kılığına girdi? Palyaço, korkuluk, jonglör, pandomim.